Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Live Split'in bütün ayarlarını göstereceğim. Bir oyunun speedrun'ını yapmak istediğinizde bunu nasıl ayarlayacağınızı, nasıl göstereceğinizi, nasıl değiştirebileceğinizi bütün detaylıyla şekilde anlatacağım. Video uzun olacak. Ne zaman bir video çekmek istesem her zaman bir şeyi kısa bir şekilde, öz bir şekilde göstermek istiyorum ama artık yetti abi. Yaklaşık 2 tane video çektim. 2 tane video çekmeme rağmen hala sorun aldığınızı, hala yapamadığınızı fark ettim. Artık 2022 yılına girmişiz. Tekrardan şöyle güncel bir şekilde çekmek istiyorum. Çoğu şeyi atlamışım. Bunun ben de farkındayım. Siz de haklısınız. Videoyu izlediğim zaman bazen diyorum ulan ya Enes keşke şunu da gösterseydin, unutmuşsun tarzı şeyler söylüyorum. Bugün video arkadaşlar böyle kesip editleyip bir şekilde yapacağım. Sebebi ise bir detayı, bir şeyi gösterdiğimde duracağım, düşüneceğim başka ne var diye. O şekilde devam edeceğim videoya. Umarım anlarsınız, yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi artık kullanabilirsiniz bu programı. Sizler de emeğimin karşılığı olarak bu videoya like atmanız yeterli arkadaşlar. Kanalı sevdiyseniz de eğer abone olabilirsiniz. Neredeyse her oyunu oynuyorum. Canlı yayın da yapıyorum Twitch'te. Discord sunucumuz da var. Beraber sohbet edip oyunlar oynayabiliriz. Discord'a gelin. Açıklama kısmında Discord linkimiz var. Başka bir şey istemiyorum. Beğendiyseniz beğenin. Ama emeğimin karşılığı olarak bu videoya umarım şöyle bir fazla izlenir de 500 like falan gelir. Tabi fazla izlenirse, fazla izlenmezse 50 like gelsin. Benim için kafidir. <laughs> Çok konuştuk. Şimdik başlayacağız. Her şey sıfırdan başlayacağız. Sizlerle benim gibi her şey sıfırdan başlayın. Kafanız karışmasın. Evet. Arkadaşlar. Öncelikle Live Split'imiz varsa kaldırıyoruz. Bunu nasıl mı yapacağız hemen gösteriyorum sizlere. Windows'ta arama bölümüne Windows 7, Windows 8, Windows 10 fark etmez. Windows 11 fark etmez. Arama bölümüne livesplit yazıyorsunuz. Direkt büyük ihtimalle bu çıkacak. Çıkmıyorsa demek yüklememişsindir arkadaşlar. Buradan dosya konumunu aç diyeceğiz. Sağa tıklayıp dosya konumunu aç diyebilirsiniz. Windows 7'de sanırım şurada çıkan özellik yok diye biliyorum. Eskilerden şimdi aklıma geldi. Sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyoruz. Bakın bu Live Split'in bir komple business arkadaşlar. Programı kurduğumuzda böyle dosya konumu oluşuyor. Şimdi arkadaşlar Live Split dosyasına geldiğimizde burada size büyük ihtimalle Yerel disk C olabilir, masaüstü olabilir. İşte burada dizinesini görüyorsunuz. Masa üstünde programlar bölümündeymiş. Programlar yazmışım. <laughs> Neyse, o önemli değil. Bu split dosyasını siliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz içindeki şöyle delete tuşuna basarak da silebilirsiniz. Klavyenizi delete tuşu. Onu biliyorsunuzdur. Boşa bilgi verdim, her neyse. Geri dönüşüme gelecek. Geri dönüşümü boşalt diyoruz ve split bitti arkadaşlar. Bakın livesplit diyorum. Çıkmıyor. Gördünüz mü? Live yazıyorum. Bakın WinRAR dosyası çıkıyor sadece. Şöyle split yazayım. Bak sadece WinRAR dosyası çıkıyor. Her neyse, sizde bu çıkmayabilir. Çıksa da içine girmeyin. Şimdi Google'a giriyoruz, tamam mı? Livesplit indir yazıyoruz. Downloads en üstteki bakın livesplit.org. Açıklama kısmına yazacağım ya. Vallahi artık her şeyin linkini koyacağım açıklama kısmına. Açıklama kısmından bunu bulabilirsiniz. Direkt bu siteye girin. Bu arada benim videom <laughs> çıktı. Vay be, viral olmuş videom, her neyse. Downloads bölümüne giriyoruz. Burada zaten direkt bizi buraya atıyor. Veya direkt şuraya da atabilirsiniz. Buradan Downloads'a tıklayan arkadaşlar 1.8.18. Bakın bizimki hatta güncelmiş ama biz gene indiriyoruz arkadaşlar. Buradan şuna tıklayıp 80 MB bir şey. 50 MB ise sizde ya eski sürümüdür ya da yanlış yerden indiriyorsunuzdur. 80 MB olsun. 79,9 da olabilir. <laughs> O kadar detaya gerek yok. Evet. İndi arkadaşlar. Açıyoruz. Yan monitöre gitti. Şunu bir kapat diyelim. Evet arkadaşlar, WinRAR'ımız bu şekilde. Bunu ne yapıyoruz biliyor musunuz? Normalde herkes işte WinRAR'ı masaüstüne atar indiriler bölümünden. Siz direkt abi çok kolay. Uğraşmayın. Klasör oluşturun. Split diyerek CTRL A'ya basın. Şunu kaldırın arkadaşlar. Buradan bütün dosyaları buraya atıyorsunuz. Çok kısa sürecek zaten 80 MB bir şey olduğu için. Split dosyamız, split programımız bu klasörün içine indi. Neyse, kamerayı sağ üstte aldım. Sol taraftaki şeyleri kapatmasın diye. Tamamdır. Şimdi ne yaptık? Dosyamızı indirdik. Live split'imizi indirdik. Açıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Yönetici olarak çalıştırın bu arada. Şöyle sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırın diyeyim. Ben demedim çünkü bilgisayarımda bir komut vermişim. Bütün dosyaları yönetici olarak çalıştırıyor. Önümüze böyle bir şey çıktı. Bu ne abi? Böyle program mı olur? Hani abi gözükmüyor böyle. Şöyle sizdeki gibi gözükmüyor. Cık, Allah Allah. Endişelenmeyin arkadaşlar. Size böyle gözükmesi normal. Çünkü program daha ayarlanmamış.
Ne derler? Şöyle sağ tıklayıp layout ismini unuttum bir an. Layoutlar yüklü değil. Layout nedir? İstediğiniz oyununuzun speedrun.com'una girip, ya anlatmayacağım, kafanız karışmasın. Neyse, açtığınız programı diyelim, tamam mı? Programı açtınız arkadaşlar. Önce ne yapıyoruz abi? Direkt settings'e geliyoruz. Bakın buradaki start tıklayıp ESC, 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 ESC diyoruz. None diyor. None demek hiçbir tuşa atalı değil demek. Mesela splitinizi kullanmadığınız bir şeye şey yapın arkadaşlar. Atayın. Mesela ben mouse 4 tuşumu kullanmıyorum. Reset, mouse 5. Mouse'unuzun yanında olur. Eğer mouse'unuz eski bir mouse'sa klavyenizden F1 olur. Insert tuşu olur. İstediğiniz bir tuşa atayabilirsiniz. Skip. Bunları atlayacağım. Bunları layout yükledikten sonra anlatacağım. Şimdilik start ve reset'i yapalım arkadaşlar. Buradan Global Hotkeys. Global Hotkeys açıyoruz. Global Hotkeys şu işe yarıyor. Mesela oyunun içerisindeyiz. Başlıyoruz. Mesela başlatmak istiyoruz değil mi? Başlatacağımız zaman oyunun içerisinde o tuşa bassak bile split çalışmıyor. Niye? Algılamıyor. Fakat bu Global Hotkeys'i açarsak arkadaşlar oyunun içerisinde splitimizi açıp durdurabiliriz. Okey. Okey diyoruz. Çıktık diyelim buradan. Edit split var buralarda. Bunlar sonradan geleceğim. Şimdiki bir oyuna run yapacaksınız. Öncelikle speedrun.com'a giriyorsunuz. Şöyle speedrun yazın arkadaşlar. Speedrun.com. Sizinle yavaş yavaş böyle ilk defa yapıyormuş gibi giriyorum bilerek. Burada mesela ne yapabiliriz abi? Dead by Daylight. Dead by Daylight mesela. Ha dur. Resident Evil 2 var. Resident Evil Village var. Resident Evil Village'e girelim. Buradan Resource diyelim arkadaşlar. Tekrardan bağlantı. Abi bunun da split'i yok. Resident Evil 2'ye girdim. Artık yeter abi. Ne olursunuz splitiniz olsun ya Resource bölümünde. Bakın arkadaşlar, oynadığınız oyunun split'i yoksa eğer hani burada olmayabiliyor ama mesela YouTube'a yazsanız Resident dur oğlum Village split deseniz link verebilir bazı speedrun yapan abilerimiz, ablalarımız ki yok gibi yani. <laughs> Bilmiyorum. Her neyse. Geri dönelim konumuza arkadaşlar. Bakın Resident Evil 2'de Resource bölümüne girdik ya. Artık hangi oyuna girdiğiniz bilmiyorum. Outlast mı, Resident Evil 2 mi, Minecraft mı? Gerçi Minecraft yok ama. Aşağı indiğinizde Splits bölümü var. Bu Splits bölümünde arkadaşlar bu kadar fazla olmaz normalde ama Yapacağınız kategoriye ait splitler var burada. Mesela Clear A diyor. Clear B diyor. İşte Lion A falan fistan diyor. Bakın gördüğünüz üzere. Ben buradan rastgele indireceğim şimdilik. Siz kategori araştırın, ismine göre indirin splitinizi. WinRAR olarak çıkacak arkadaşlar. WinRAR olarak çıktığında bakın karşımıza ne geldi. Öncelikle şunu exit diyelim bir. Bunu masa üstüne atıyoruz, tamam mı bak. Çalıştırıyoruz. Bakın karşımıza şu an ne geldi. Aynı o sitede gördüğümüz gibi kocaman bir split layout oluştu bize. Split. Siz bunu tabi özelleştirebilirsiniz. Onu hemen size göstereceğim. Öncelikle atadığımız tuşları bir kontrol edelim. Start tuşu. Mouse 4'tü. Mouse 4'e bastım. Start olarak başladı. Mouse 3 diyorum. Split duruyor arkadaşlar. Bu şekilde split ayarlarımız olmuş demektir. Fakat tekrardan settings'e geliyoruz. Buradan undo ve skip diyor. Şöyle arkadaşlar. Undo geri demek. Ben bunu numlock 7'ye alıyorum. Skip'i 8'e alıyorum. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Başlattınız diyelim, tamam mı? Buna genelde ihtiyacınız olmayacak ama hani diyelim autosplitter bazen, autosplitter da şu demek arkadaşlar. Oynadığınız oyun var ya, hani Resident Evil oynuyorsunuz diyelim. Split otomatik başlar. Hani sizin başlatmanıza gerek kalmıyor. Split otomatik durur. Split otomatikmen bu şekilde ilerler. Ama olur da böyle bir oyun yoksa, yani pardon, auto split yoksa o oyunda siz kendiniz 8'le atlayabilirsiniz bunları. Bu zor bir şey. Bunu zamanda yapmak zor bir şey. Ne derler arkadaşlar? Çünkü oyuna mı odaklanacaksınız yoksa split mi atlayacaksınız? Eğer oyununuzda autosplitter çalışmıyorsa, yoksa herhalde Minecraft'ta autosplitter yok diye vermemişler. Bilmiyorum artık. Yoksa arkadaşlar bundan exit deyip buradan livesplit çalıştıracaksınız. Yani hiçbir şekilde o speedrun.com sitesine girip de o oyunun splitini indirmeyin. Çünkü hani yoksa yok demektir. Buradan split'i açıp normal bir şekilde kendiniz başlatıp durduracaksınız. Hani maksat ekranda sayaç olsun ki run'ınız onaylanabilsin. Şimdi buradan açıyoruz oyunumuzun splitini. Ne oldu? Başlatıyoruz, ilerletiyoruz değil mi arkadaşlar bu şekilde? Evet, durduralım bir. Şimdiki <clears throat> ben bunu kanlı canlı göstermek istiyorum sizlere. Split'imizi nasıl değiştirebiliriz? Edit Layout diyoruz arkadaşlar. Burada tıklayalım hemen üsttekine. Bu layout rengini değiştirebilirsin. Mesela arkadaşlar rengini ne yapalım? Kırmızı yapalım. Bakın kırmızı oldu rengi, gördünüz mü? Ama tabi siyah yapın.
Veya buradan resim ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela Outlast karakterlerinden şunu koyalım mesela. Okey diyelim. Bakın splitiniz bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bakın. Gayet güzel bir özellik. Bayağı da uydu yani. Bu şekilde arkadaşlar buradan resim ekleyebilirsiniz. Opas yani parlaklığına şöyle bakın. Hafif gözükebilir. Hani kötü gözüküyorsa falan fistan. Veya buradan blurlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi ayar çekebilirsiniz buna. Şöyle yapalım mesela. Bunu fullleyelim. Buradan hani blur atabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın gayet hoş, güzel durdu gayet. Belki kullanırım hatta. Neyse. <clears throat> Buradan <coughs> pardon. Split programının opasitliğini arttırabilir, azaltabilirsiniz. Her neyse. Mesela arkadaşlar splitinizin bu kadar uzun olmasını istemiyorsunuz diyelim. Total split'ten 8 yapın arkadaşlar bunu. OK deyin. Bakın küçüldü, gördünüz mü? 12 yapalım. OK diyelim. Gördüğünüz gibi büyüdü. Bu şekilde splitinizin uzunluğu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. 20 de yapabiliriz mesela hani. 20 de yapabiliriz gördüğünüz üzere. Ben bunu 10 yapıyorum genelde. Daha şık ve daha güzel gözüküyor. Aynı zamanda şöyle bir olay var Split'te arkadaşlar. Ama onu oyunda gösterelim. Mantığını daha iyi kavrayabilirsiniz. Şimdi dışarıdan yaptıklarımız bu kadar olsun. Oyunda göstereceğim sizlere. Ha bu arada splitinizi kapatırken arkadaşlar evet'e basın, kaydetsin arkadaşlar. Şöyle masaüstü yeni splitim diyerek kaydedebiliriz. Bilginiz olsun. Okey, bu arada splitim geldi, okey. Şimdi arkadaşlar ben Outlast oyununa gireceğim. Şu an Outlast'a giriyorum. Outlast'a speedrun deneyeceğim diyelim. Speedrun deneyeceğim için buradan Outlast oyunun kategorisine gireceğim. Siteye girip Outlast yazıyoruz arkadaşlar. Şuradan Outlast 1 oyunumuza girip Resource bölümüne giriyoruz. Aynı zamanda Resource bölümünde Split bölümünde gene. Buradan gene aynı şekilde arkadaşlar hangi kategorinin run'ını yapacaksanız indirebilirsiniz. O kategoriyi öğrenmek istiyorsanız leaderboard'a gidiyorsunuz. Yani tabloya gidiyorsunuz. Any, All Chapters, Glitches. Ben Glitches yapacağım. Mesela. Resource bölümüne tekrardan geliyorum. Bakın burada 2021 Glitches diyor. Glitches kategorisini yapacağım için bunu indirip açıyorum. Bunu açtığımızda arkadaşlar bakın önceki yaptığımız ayarlar direkt buna geçti. Direkt Outlast'ın split'i açıldı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yine başlatıp bu şekilde yapabiliyoruz. Buradan şimdi Arkadaşlar bana diyorsunuz ki özellikle bakın Outlast'tan run yapanlar oluyor. Bilerek sadece Outlast oyununu göstermedim. Atıyorum GTA'ya yapacağım diyor. Resident Evil'a yapacağım diyor. Onu nasıl indireceğim diyenler olduğu için Resident Evil olsun, Minecraft gösterdim falan fistan. Şimdi diyelim ki arkadaşlar Outlast'ta autosplitter yapmak istiyoruz. Hani ben başlatmak istemiyorum. Kendisi dursun, kendisi bu şekilde ilerlesin diyorsanız arkadaşlar ayarlarını göstereceğim. Bu sadece Outlast oyunu için geçerli değil. Bakın bunu da açsam aynı şey olacak. Bu Resident Evil 2, bu Outlast. Şimdi oyun fark etmiyor bakın. Yeter ki o oyunun splitter'ı olsun. Şimdi sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Edit Splits'e geliyoruz. Aynı şekilde buna da Edit Splits diyoruz. Bakın Resident Evil 2, Outlast. Burada arkadaşlar bizim auto splitter'ımızın çalışması için bunu aktif yapıyoruz arkadaşlar. Yine ikisini bir aktivite yapıyoruz. OK diyoruz. Evet. OK. Sonra sağ tıklayıp buradan Compare'den Game Time alıyoruz. Aynı şekilde bunda Game Time alıyoruz arkadaşlar. Game Time'ı aldığınız halde başlamıyorsa Real Time'ı alın. Bu genelde Outlast'ta mesela Game Time'dır. Ama Resident Evil 2'de hatırladığım kadarıyla Real Time. Real Time'ı alınca başlıyor otomatikman. Oyundan oyuna değişiyor. Aynı zamanda bunu yaptıktan sonra arkadaşlar mesela diyelim bu birazcık nasıl desem kafa karışıklığına sebep oluyor ama Settings'e gelip arkadaşlar yapacağınız oyunun split'ine geliyorsunuz. Onu göstereyim bu arada. Videoyu kestim büyük ihtimalle şu an. Edit Split diyoruz arkadaşlar. Buradan Settings'e geliyoruz. Burada arkadaşlar diyor ki bunu bu arada kapatalım. Burada diyor ki arkadaşlar işte Outlast oyununda admin block bölümünde karakter diyor. İlk cutscene'den sonra split atacak diyor. Ondan sonra elektrikler kesilince split atacak diyor. Siz bunu buradan tikini kaldırıp split'in atmamasını sağlayabilirsiniz. Kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Bu birazcık hani kafa karışıklığı yaratabilir. O yüzden ellemeyin. Mesela Outlast 1 değil de Whistleblower'ın oynamak istiyorsunuz. Siz runner'ını yapmak istiyorsunuz. Buradan Whistleblower'ın tikini işaretleyip OK diyorsunuz. Ben ama ana oyunun speedrun'ını yapacağım. Şunları bu arada açmayı unutmayın. Start'a basın, OK deyin. Aynı şekilde kaydedin yani.
Bu kadar. Auto splitter'ımız hazır. Şimdi oyuna gireceğim. Şunu unutmayın arkadaşlar. Split oyunun içinde gözükmez arkadaşlar. İkinci monitörünüzden görürseniz görün. Ya da mesela Outlast oyununa girdiniz değil mi? Split'inizin göstermesini istiyorsunuz. Buradan arkadaşlar 1280'e 720'yi aldım. Full screen'i kapatıp apply diyorum. Oyun pencere modunda gösteriyor. Bakın şu an masa üstünde oyun böyle gözüküyor. Split ise şu şekilde yana alıyorsunuz ve oyununuzu arkadaşlar bu şekilde oynuyorsunuz. Pencere modunda. Çözünürlüğü arttırabilirsiniz. Hani maksat splitiniz gözüksün diye arkadaşlar. Benim ikinci monitörüm olduğu için böyle bir ayara gerek yok. Her neyse. Şimdi şuradan niye başladık ya biz, bir saniye. Load diyeceğim. En baştan başlıyoruz, tamam mı? New game dedik diyelim arkadaşlar. New game dedik. Karakter arabaya sürdü işte veya başka bir oyun oynuyorsanız işte oyunun en başı nereyse split otomatikman başlayacak. Siz bir şey yapmanıza gerek yok. Outlast arkadaşlar buradan itibaren başlıyor oyun. Bakın elimi W'ye bastığım an split kendi kendine çalıştı. İlerliyorum arkadaşlar. Bu arada tekrardan söylüyorum, hani belki video atlamış olabilirsin. Hani belki zamanın olmayabilir veya boş <laughs> yaptın. Artık konuya geldiği video atlamış olabilirsin. Eğer split sende bu şekilde başlamadıysa Game Time'a almayı unutmayın arkadaşlar, bakın. Mutlaka Game Time'a alın ve o dediğim ayarları yapın. Enable deyin Settings bölümünden ki auto split'ini çalışsın. Bu her oyun için geçerlidir. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bu split olayı her oyunda aynıdır neredeyse. Ya game time ya real time. Bundan başka bir şey olamaz. Şimdi birazdan bu sahne bittikten sonra ayağa kalkacağız ve split'imiz otomatikman kendini aşağı indirecek. Bu arada video like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Baya baya boğazım ağrıdı bu arada. Keşke bir su alsaydım yanıma. Şimdi ayağa kalkacağız ve bakın ellerim havada. Hiçbir şekilde bir hilebazlık yapmıyorum. Split kendi kendine aşağı atlayacak. Evet bakın kendi kendine oyun save aldı ve split'imiz ne oldu arkadaşlar? Ne derler? Split attı. Aynı şekilde mesela oyun loading ekranında, bakın loading ekrana girecek ve bakın split durdu. Loading ekranı bitti, split tekrardan başladı. Bu şekilde exit dediğinizde zaten oyundan çıkmış oluyorsunuz. Split herhangi bir şekilde bir şey olmuyor. Devam ediyor bu şekilde.
Bunu buradan hayır diyelim. Şimdiki yapacağımız çok az bir işlem kaldı. Bu birazcık keyfe bazlı bir şey. Hayır, yapmayın yani, tercih etmiyorum. Sonuçta speedrun oynayacaksınız, yapacaksınız, oynayacaksınız diyorum. Hani odaklanmanız gerekecek. Ama bazı arkadaşlarımız tabii keyfine göre yapabiliyor. Hani bazı oyunlar çünkü nasıl desem odaklanma gerektiren oyunlar olmuyor. İşte Mario'dur, Minecraft, yani laf atmak istemiyorum ama hani sonuçta ne yapıyorsunuz? Belki odaklanma gerektirmiyordur falan fistan. Her neyse. Burada arkadaşlar şunu da göstereyim sizlere. Buradan Edit Space'e gelip mesela hani size süre yazmıyor ya arkadaşlar. Süre yazmama sebebi şu. Daha oyunu Split'te bitirmediniz demektir. Oyunu komple bitirin arkadaşlar. Split açık bir şekilde, otomatik olması bir şekilde bitirin. Süreniz gelecektir. Mesela 52 dakikada bitirdin diyelim, değil mi? Oyunu yani oyun bittikten sonra Split'i reset at. Sürelerin çıkacak karşına. İşte buraya 2 dakikada geldim, buraya 5 dakikada, buraya 10 dakikada geldim diye gözükecek. Ama diyelim ki sen uğraşmak istemiyorsun. Gidiyorsun bir YouTuber'ın veya bir yayıncının speed'ine bakıp işte after first cutscene'in karşısına bakıyorsun ki 1 dakika 30 saniyede gelmiş mesela. Sen buraya speed time'a tıklıyorsun iki kere. Evet, şu an bu sesi arkadaşlar edit yaparken kaydediyorum. Çok kısa bir şekilde hemen konuyu özetleyeceğim sizlere. Burada arkadaşlar dediğim gibi sürenizi yazabilirsiniz kendi yayıncınızdan bakıp. Hani mesela bir dünya rekortmeninin sürelerini yazıp kendinizi yarıştırabilirsiniz. Atıyorum siz mesela 3 dakikada geldiğiniz yeri adam 2 dakikada geliyorsa oraya 2 dakika yazıp speed'i başlatıp kendinizi ölçebilirsiniz bu şekilde. Aynı şekilde split bölümüne gelirseniz arkadaşlar burada bakın seconds tens yazıyor. Burada hundreds alırsanız arkadaşlar saliseniz de gözüküyor. Seconds alırsanız saniye olarak gözüküyor. Yani şöyle 2 dakika 17 saniyede geldiniz diyelim. Sadece 2 dakika 17 saniye olarak gelir. Ama tens alırsanız arkadaşlar saliseniz de gözüküyor. Bazen saliseler gerçekten önemli olabiliyor. 5 salise erken gelebiliyorsunuz bir yere. Bu şekilde splitinizi salise de gözükebiliyor. Bu kadar basit. Diğer bir konu, splitinizi başlattığınızda olsun, reset attığınızda olsun veya bir yere erken geldiğinizde olsun veya geç geldiğinizde olsun, bu tür anlarda splitinizden ses çıkartabiliyorsunuz. Kendiniz SFX ekleyebilirsiniz.
Buraya gelip burada medya bölümü var. Medya bölümünden Sound Effects'e tıklıyorsunuz ve çift tıklıyorsunuz ekledikten sonra. Burada görüyorsunuz split yazıyor, start timer yazıyor, pause, reset diyor. Bu şekilde buradan arkadaşlar kurcalayarak browse deyip seslerinizi ekleyebiliyorsunuz. Test edebilirsiniz sonradan. Evet, şu an split'imi başlattım ve reset attığımda bir ses çıkacak. Bakın gördüğünüz gibi reset attığım zaman da ah sesi geldi. Bu şekilde sizler de ses ekleyebilirsiniz. Beğenmezseniz arkadaşlar tekrardan aynı yere gelip Sound Effects'e giriyorsunuz. Bunu buradan kaldırabilirsiniz veya Sound Files'ın yanında volümler var arkadaşlar. Burada volümlere gelip seslerini vesaire azaltabilirsiniz. Evet, umarım yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.